Herkese merhabalar arkadaşlar. 14 Aralık aktüel ürünler için Şok Market'e geldim. Aktüel ürünler çok fazla gelmemiş açıkçası. Ben şöyle olanları göstermek istiyorum size. Şöyle 20 santim bir tabak var. Pasta tabağı. 30 lira bunun fiyatı. Şöyle renkleri var bunun da. Siyahı var. Şöyle bir mavisi var. Şöyle bir yeşil rengi var. Bir de şöyle bir krem rengi var. Böyle üçlü kahve fincanları var. 30 lira bunların fiyatı. Şöyle baskılı kupalar gelmiş. Bunların da renkleri bu şekilde. Bunların fiyatı da 30 lira. Kulplu bir tepsi var. Bunun fiyatı da 35 lira. Bunun da böyle 3 rengi var. Bere çeşitleri gelmiş. Bunların fiyatı da 35 lira. Peluş kadın terlikleri var. Bunların fiyatı da 60 lira. Kadınlar için pijama takımı gelmiş. Şöyle ekose desenli. Bunun fiyatı 120 lira. Bunun bir de erkekler için olanı gelmiş. Bunun fiyatı da 120 lira. Erkekler için olan large'dan X large'a kadar var. Kadınlar için olan medium large arası bedenleri var. Kadınlar için polar alt gelmiş. Şöyle deseni göstereyim. Bunun fiyatı 60 lira. Erkekler için de oduncu gömlek gelmiş. Bunun fiyatı da 140 lira.
Son olarak da şunları göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir makara seti var. Bunun küçük boyu 20 lira. Bir de şöyle büyük boyu var. Bu da 23 lira. 14 Aralık aktüel ürünler bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.